Arkadaşlar merhaba. Aracımız Opel Astra H kasa. Daha önce bu aracımızdan hiç yapmamıştık. Astra H kasa diye geçiyor. iki bin on bir model bu aracımız. Çok da güzel kasa. Ben çok seviyorum bu kasaları. Arkadaşlar ürünümüzün kapalı hali bu şekilde. bir milim bir çıkıntısı var. kırk dokuz santim bir uzunluğu var. Bu aracımızda dört kapı, dört ceplik, dört ayak altı ve ön göğüs uygulaması yaptık. Göğüste bizim orada bir ufak bölümümüz vardı, bölgemiz vardı. Orayı kullandık. Bu aracımıza telefon kontrolü modülümüzden yaptık. Arkadaşlar yine aynı şekilde tek aracın kendi kapı geçişlerini kullanarak geçiş yapıyoruz. Kabloları, te-, kablo tesisatımızı çekiyoruz. İplet, hortum led tarzı hiçbir ürün kullanmıyoruz. Yerli üründür, kendi ürünümüzdür. Kumandadan veya telefondan istediğiniz gibi rengini, tonunu ayarlayabilirsiniz. Otomatik farklarla beraber çalışır. Hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı yakmaz. Universal bir üründür. Yerimiz Ankara'da, Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.